Merhaba arkadaşlar. Bugün tako yapıyoruz. Somonlu tako.
Brokoli soslu taco taco, bir ısırık al hop şen şakrak o. Ritimle çırp ellerini bu tarifle her şey harika.
İlk önce somon balığını koyuyoruz. Sonra da pul biber, toz biber, bir de kimyon koyuyoruz bunun içine. Koyalım bakalım arkadaşlar. Birazcık tuz koyacağız arkadaşlar. Açamadım ben. Birazcık gezdiriyoruz şöyle. Sonra kapağını kapatıyoruz tuzu. Çünkü böyle açık kalmasın. Birazcık bir kaşık bal ekliyoruz oraya. Kalan kaşığı yalayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir yarım limon koyuyoruz. Birazcık bundan koyuyoruz. Yağ koyuyoruz. Arkadaşlar Meksikalılar bunu acı yerlermiş ama biz tercih etmediğimiz için yemiyoruz. Siz yiyebilirsiniz arkadaşlar. Balığımızı beklerken tortillamızı yapacağız. Arkadaşlar şimdi tortillamızı hazırlıyoruz. İlk önce mısır unumuzu döküyoruz. Hepsini döküyoruz. Sonra da biraz su koyuyoruz arkadaşlar. Sıcak su. Biraz da tuz koyacağız arkadaşlar. Kapatıyoruz.
Yoğuracağız ya.
Bir de yoğuruyoruz. Elinle mi?
Evet.
Ay istemiyorum ya.
Neden?
Kasık yapacağım. Siz eliniz yapabilirsiniz. Benim elim kirlenmesin diye kasık yapıyorum. Siz istediğiniz gibi yoğurabilirsiniz. Ve arkadaşlar siz brokolimizi soğan koyacağız. Şöyle yapabilirsiniz ama brokoli çok sağlıklı. Şimdi bundan sarımsak koyacağız arkadaşlar. Biraz da limonumuzdan sıkacağız arkadaşlar. Sonra da bundan koyacağız. Sıyırmayı unutmayın şöyle. Sıyırmayı göstereyim size. Şöyle sıyırıyor. Kapağını takmayı unutmadık. Şimdi çalıştırabiliriz. Şimdi tortillamızı yağlı kağıdın içinde açıyoruz. Arkadaşlar tortillamızı hamurumuzu pişiriyoruz. Sosumuzu koyacağız ekmeğimizin üstüne. Şöyle. Arkadaşlar bu aynı şeye benzedi. Avokadonun sosuna benzedi arkadaşlar. Biraz da balığımızdan koyuyoruz. Birazcık da sosumuzdan. Tadına bakalım. Nefis.